Adım İsmail Delibaş, Liberal Parti Genel Başkan Yardımcısıyım ben de. Ee, K Y K'lı Üsteğmen'im. Ee, şu süreçte gördüğümde, geçenlerde daha önce görüşmüş oldum başka arkadaşlarım ama şu süreçte gördüğümüz temel husus, e, mağdurlarda bir isteksizlik var. Hepsinin bir maalesef bir geçim derdine odaklanmış. Kimse yani şikayetini bile yapabilecek, bir iki satır dilekçe yazabilecek vakti yok. Burada e, benim görmüş olduğum husus, bizim bir araya gelip toplanmamız lazım. Farklı dernekler ya da ne bileyim farklı vakıflar parçalanıyoruz sürekli. Bu birilerinin istediği zaten bu. Birleşmeyin, bir araya gelmeyin. Kendi içinize birbirinize düşün. Yani bugün ortama dönüp baktığımızda suç gerektirecek hiçbir şey yokken binlerce insan, yüzde yüz binlerce insan hukuksuz yere içeride tutuluyor. Bunu çözecek olan biziz. Atatürk e, Kurtuluş Savaşı'nda e, milli mücadele başlattığında milletin e, kaderini yine milletin azmi ve kararı kurtaracak demiştir. Bu K Y K'lılar için de birebir e, özdeşleşen bir cümledir. Yine bu K Y K'lıların kaderini K Y K'lıların azmi ve kararı kurtaracak. Bakın biz hakkımızı kendimiz alacağız. Kimse bize sadaka vermeyecek. Kimse bize bağışta bulunmayacak. Biz hakkımızı masaya vura vura, bağıra bağıra hakkımızı geri alacağız. Bu konuda hepimizin bir irade göstermesi lazım. Bakın parçalanmayacağız, birleşeceğiz. Tuğrul Bey'le Çağrı Bey'in çok güzel bir e, anekdotu var tarihte. Tuğrul Bey kardeşi Çağrı Bey'e diyor ki kınından bir ok çıkar diyor. Oku ikiye böl diyor. Çıkartıyor, bölüyor. bir, iki, üç, dört, onuncu oka geldiği zaman zorlanıyor. Biz de işte bu, bu şekildeyiz. Dağıldıkça bir anlam ifade etmiyoruz. Birleştikçe sesimiz çoğalıyor ve insanların dikkatini çekiyor. Burada benim sizden ricam şu: lütfen ciğeri beş para etmez insanlardan medet ummayın. Değerimizi düşürmeyelim. Onlar kendi siyasetlerinin peşindeler. Benim Zübeyir Başkan hiçbir menfaatimiz yok. Biz bu partiyi sırf hakkımızı geri alalım, bizim olanı geri alalım diye kurduk.
Ee, siz buyurun. Ayağa kalkalım.
Ee, biz e, biz e, mağdur asker aileleri olarak e, bugün sağ olsun Liberal Parti Başkanı Zübeyir Başkanımızı ziyarete geldik. Dertlerimizi dinledi. Tek parti hemen hemen. Bizim dertlerimizi kimse dinlemiyor. Biz parti başkanımıza teşekkür ediyoruz. Mağduriyetlerimizi anlatmak için de bütün parti başkanlarından randevu talep ediyoruz. Biz e, kiminle görüşmeye gitsek meseleniz siyasi deniliyor ama bizi kimse kabul etmiyor. Sesimizi duyuramıyoruz. Parti başkanımız Zübeyir Bey'e çok çok teşekkür ediyorum başkanım.
Rica ederim. Türkiye'deki bütün hukuksuzlukları takip ediyoruz. Sadece askeri öğrenciler, kursiyer teğmenler değil. Bütün mağduriyetler siyasetin konusudur. Hukuksuzluk zaten siyaset, siyasi bir olgudur. Hukuki bir olgudan daha çok siyasi bir olgudur. Onun için biz bütün hukuksuzluklara karşı Mağdurların yanlarında olmayı siyasi bir misyon olarak belirledik. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Acılarınız için ülkem adına özür diliyorum. İnşallah düzelecektir.